Arkadaşlar merhaba. Bugün bu birbirinden güzel mağaralara gireceğiz. Burada görmüş olduğunuz kişileri zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki karakterlerin arkadaşları mağaralarda esir durumda. Mağaralara girip tüm hepsinin arkadaşlarını kurtarmamız lazım.
Vakit kaybetmeden hemen mağaralara girelim. Haydi bakalım Kerem komiser. Bu arada arkadaşlar bir şey unuttuk. Fakirin mağaraya girmesi için birazcık boyunun uzaması lazım. Siz like attıkça fakirin boyu uzayacak. Eğer ki fakirin boyu uzamazsa mağaralara girmeyecek arkadaşlar. Haydi bakalım like'lara abanın.
Evet arkadaşlar, birazcık büyümem lazım. Desteklerinizi bekliyorum.
O zaman ben mağaraya giriyorum. Haydi görüşürüz, daha fazla zaman kaybetmeyelim. Elmas kafa, arkadaşlarını kurtaracağım, hiç merak etme.
Sen benim arkadaşlarımı kurtar, ben de sana ödül vereceğim.
Tamamdır, o ödülleri kazanacağım. Elmas kafanın arkadaşlarını kurtarmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, burası yukarı çıkıyor. Ee, burada asansör mü var? Aynen öyle. Asansör var. Yukarı çıkıyoruz, olamaz. Bayağı hızlıydı asansör. Yukarı geldik, tamam. Bu ne? üç çarpı beş diyor. He, anladım. üç çarpı beşin cevabı kaçtı? Buradaki düğmelere basarak bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Haydi bakalım, üç çarpı beş kaçtı kaçtı? on beş galiba. Evet evet on beş. on beşe bassam mı acaba ya? Emin değilim şimdi. otuz altı da olabilir. Dur şöyle kenardan basayım. Olamaz. Yok yok arkadaşlar, on beş galiba. Şöyle kenardan basalım. Evet, güzel. Şalter çıktı. Evet, kapı da buradaymış. Kapıya şalteri koyduk ve şalteri indirdik. Çok güzel, kapı açıldı. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bir düğme daha var. He? İşte bakın arkadaşlar. Çok zıplayabiliyorum. Tamam, bu benim işime yarar. Bir daha basalım düğmeye. Evet, çabuk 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 zıpla. Bir daha zıpla. Çok güzel. Arkadaşlar aşağı düşersem uçurumu boylarım. Şuraya baksanıza, simsiyah. Ok yukarısını gösteriyor. Nasıl çıkacağım ben buraya? Çıkamıyorum. Bir daha asansör var galiba. Aynen öyle. Tamam, güzel. Buraya kadar geldim ya. Sorunsuz bir şekilde devam ediyoruz. Burada bir motor var ve upuzun bir yol var. Evet arkadaşlar, motora atlayalım ve basalım gaza. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Bas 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 bas. İşte sona ulaştık. Burası neresi böyle? Oha! Onlar ne? Ejderha kafalarına bakın. Çok korkunç. Buradan çıkmak istiyorum. Şu sandığa bakayım. İşte bir kitap buldum. Şurada okuyayım ya, korkuyorum. Tamam. Gizli kapıyı bul. Ha, bir tane gizli kapı varmış. Tamam, gizli kapıyı bulalım bakalım. Gizli kapı nerede? Şöyle şuralara bakalım arkadaşlar. Şu ejderha kafalarından çok korkuyorum. Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Neyse, burada değil. Şuralara bakalım. İşte buldum, güzel. Tamamdır. Hemen burayı terk edelim. Çok güzel. Geçtik. Bakın arkadaşlar, az önce yaptığımız parkur. Evet. Şimdi artık buradayız. Aşağı düşmeden şuradan geçelim.
Bir sürü sandık var burada. Galiba sandıklardan şalter çıkacak. Bu kapıyı açmak için şaltere ihtiyacımız var çünkü. Şu sandıklara sırayla bakalım arkadaşlar ve buldum. Kolay oldu ya bu. Tamam. Kapı açılsın. Çok güzel. Şu kitabı da atalım buraya. Haydi bakalım, aşağı atlıyorum. Çok güzel gidiyoruz. Umarım karşımıza kötü bir yaratık çıkmaz. Atladım. Of bacaklarım. Bu ne böyle? Yardım edin lütfen. Geldim geldim. Geldim, çabuk çabuk çabuk. Kır şu yaprakları, kır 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 kır. Geliyorum. Ateş topu. Gri madde. Kurtaracağım sizi, bekleyin. Arkadaşlar şu yaprakları kıralım. Arkasından değişik bir kazma falan çıkabilir. Bu sayede kazmayla şu demirleri kırabiliriz. Bir şey çıkmıyor ama işte çok güzel kazmayı bulduk. Şuna bakın, bir testere çıktı. Tamamdır. Bununla şu demirleri kıralım. Haydi gelin bakalım, kurtardım sizi. Artık özgürsünüz. Çabuk çıkın artık buradan, haydi. Kimse gelmeden hemen çıkalım. Çok sağ ol dostum. Rica ederim. Gelin şuradaki düğmeye basarak çıkabiliriz. Haydi. Ve geri döndük. Arkadaşlar ateş topunu ve gri maddeyi kurtardık. Şimdi elmas kafadan ödülümüzü alalım. Çok güzel ödüllerimizi aldık. Bir araba verdi. Çok güzel bir set verdi. Kılıç, balyoz ve balta. Şunlara bakın. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, Kerem Komiser kurtardı Elmas Kafa'nın arkadaşlarını. Ben de hemen Avatar'ın arkadaşlarını kurtarmaya gidiyorum. Avatar da bunun karşılığında bana bu ödülleri verecek arkadaşlar. Ama arkadaşlarımı kurtar diyor gördüğünüz gibi. Haydi bakalım, Avatar'ın arkadaşlarını kurtarmaya gidiyoruz. Sizler de abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hemen girdik mağaraya arkadaşlar. Koşarak aşağı iniyoruz. Avatar'ın arkadaşlarını kurtaracağız. Bakalım burası nereye gidiyor? Burada kırmızı bir kapı var. Açma diyor galiba. Çarpı var. Bakalım, olamaz. Tamam, açmayalım burasını. Burada mavi bir kapı var. Burasını da açmayalım. Çarpı var. Ee biz nereden gideceğiz? Heh, işte bu güzel. Burada da yeşil bir kapı varmış. Evet, doğru kapıyı bulduk. Vay canına, dev bir slime. Baksanıza arkadaşlar. Şu merdivenlerden çıkalım. Bakalım burası nereye gidecek? Ee, burada ne yapacağız? Bir yere gitmiyor. Burası gizli bir kapı mı? Evet, gizli bir kapıymış. Vay çakallar vay. Siyah kapı yapmışlar. Tamam, bir labirent. Şu labirentin de yollarını bulalım hemen arkadaşlar. Nereden gideceğiz ya? Kafam karıştı. Şuradan gidelim bakayım. İşte bu. Güzel. Burası bir yere gidiyor. Sakın suya girme. Iy, şu suya bakın. Yeşil yeşil. Pis kokuyor bir de. Bu suya girmememiz lazım. Yoksa ölebiliriz. Tamam. Suya girmeden şu sandığa ulaşalım.
Evet, sandıktan tekne çıktı, güzel. Şimdi tekne sayesinde karşı yola gidebiliriz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Çok güzel. Buraya kadar geldik. Hı, işte Katara ve Soka. Kurtaracağım sizi, bekleyin. Ama nasıl kurtaracağım? Şurada bir sandık var. Çıkartacağım sizi o demir kafesten. Hiç merak etmeyin. Şu sandığa ulaşayım hemen arkadaşlar. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Açıyorum. Çok güzel. Bir kazma çıktı. Gelin bakalım. Artık özgürsünüz. Çıkın buradan. Haydi kırıl kırıl kırıl. Güzel. Şurayı da kıralım. Evet, burasını da kırdım. Haydi gelin, takip edin beni. Şuradaki düğmeden geri dönelim. Avatar, arkadaşlarını kurtardım. Haydi bana ödülümü ver. Evet, ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Çok güzel, ödüllerimi aldım. Süper bir araba çıktı. Şöyle bir yay çıktı. Bakın arkadaşlar, bununla çok güzel oklar atabilirim. Ve zümrüt set çıktı. Giydim zümrüt seti de.
Sıra bende. Arkadaşlar fakirin boyu bayağı bir uzamış. Biraz daha like atarsanız herhalde göklere kadar çıkacak. Şuna bakın. Neyse Pikachu merak etme, arkadaşlarını kurtaracağım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, Pikachu'nun arkadaşlarını kurtaralım. Bakalım ödülümüz ne olacak? Burası ne olacak? İşte aşağı iniyor. Güzel. Aşağı indik. Heh. Bir yere gidiyor burası. Açalım kapıyı. Olamaz. Dikkat edeyim. Şu ateşler beni yakabilir. Burası da bir yere gidiyor. Şurada bir sandık var. Sandığı açalım. İşte bu. İki tane merdiven, bir tane ateş direnci iksiri. Şunu içelim de ateşler bizi yakmasın. Evet. Bakalım yakacak mı? Yok. İşte canımız gitmiyor. Şimdi şuraya merdivenleri koyalım arkadaşlar. Çünkü burası yukarı çıkıyor. Yukarı bir bakalım. Tamamdır. Şuradan geçelim. Şuradan da geçelim. Çok güzel. Şalteri indirelim. Tamamdır. Bakalım neresi açıldı? Evet arkadaşlar. Az önceki yer açılmış. Yola devam edelim. İşte burada bir kapı daha var. Ve burası bir yere gidiyor. Gizli şalter yazıyor. Burada gizli bir şalter varmış anlaşılan. Bakalım her yere şöyle, her yere bakıyorum. Hı! Burası açıldı. Baksanıza arkadaşlar. Şuradan bir şey açtı. Evet, burası açıyormuş. Burada gizli bir şalter varmış. Tamamdır. Aşağı atlayalım bakalım. Hop! Çok güzel. İşte bu. Charmander, Bulbasaur, kurtaracağım sizi. Pikachu'nun arkadaşları burada. Bekleyin burada. O işareti şurayı gösteriyor. Açalım kapıyı. Bir sandık. İşte kazmayı da bulduk. Haydi gelin. Gelin dostlarım. Artık özgürsünüz. Şuraları da kıralım. Artık buradan çıkabiliriz. Takip edin beni. Hemen şuradaki düğmeye basarak buradan çıkacağız.
Evet, sizi kurtardım. Haydi bakalım biz de ödülümüzü hemen alalım Pikachu'dan. Bakalım Pikachu bize ne ödüller verecek arkadaşlar. Evet, bir araba, bir Ruby ve Ruby set. Bu harika. Çok güzel, hepsini aldım. Şu arabaya bakmak istiyorum. Koy şu arabayı. Vay canına, şu arabaya bakın. Ve Ruby set çıktı.
Evet, Nob Zombi Pikachu'nun arkadaşlarını kurtardı. Ben de Patrick'in arkadaşlarını Sünger Bob ve Squidward'ı kurtarmaya gidiyorum. Haydi bakalım, sonra da fakirde sıra. Patrick merak etme, kurtaracağım arkadaşlarını ve ödülü kazanacağım. Haydi bakalım. Şöyle yolumuza gidelim. Burası bir yere gidiyor. He, ne oluyor? Olamaz. Şuna bakın. Arkadaşlar, arkadaki blok beni itti. Olamaz. Dikkat etmem lazım. Squidward'un arkadaşı işte ahtapot. Neyse, şu suyu atlamak istemiyorum ama leş gibi de kokuyor. Mecbur atlayacağız. Hop. Of, leş gibiydi. İğrençti. Burada dört tane kapı var. Şu kapılara bakalım. Hepsi de aynı yere gidiyor gibi. Neyse, hepsine sırayla çıkalım. Burası yanlışmış. Burası da yanlış. Doğru kapı hangisi ya? Burası da yanlış. Üf ya, hepsi yanlış. İşte bu. Doğru kapıyı bulduk. Güzel. Şuradan yolumuza devam edelim. He? Bu ne? Olamaz, karşıya nasıl geçeceğim? İşte burada bir sandık varmış. Güzel. Elitra ve havai fişek. Bunlarla karşıya geçebilirim. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Of kafam. Aa, kafamı çarptım ya. Neyse, sona ulaştık. Şunu bırakalım. Haydi bakalım aşağı inelim şuradan. Hop. Evet. Burası nereye gidiyor? Burası bir labirent mi yoksa? Aynen öyle, bir labirent. Hiç sevmem ya. Ben labirentten ne anlarım? Neyse, devam edelim bakalım. Hepsi de aynı, birbirine benziyor. Bu ne? İki tarafa da gir. Tamam, iki tarafa da girelim. Buradan şalter çıktı. Buradan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmıyor. Öf ya, nereye gidiyor işte. Güzel, bulduk. Şalterimizi koyduk, kapı açıldı arkadaşlar. Burada bir merdiven var. Evet, anladım ne yapacağımızı. Siz de anladınız mı arkadaşlar? Bakın, merdiven oluşturacağız buraya. Şöyle merdivenimizi oluşturduk ve yukarıya çıkalım. Çok güzel. Sandık var. Kazmayı aldım ve Sünger Bob ve Squidward'u kurtaracağım. Olamaz. Olamaz. Elektrikliymiş ya. Dikkatli olun dostlarım. Gelin şöyle, gelin. Evet, şunları tamamen kıralım ki elektrik çarpmasın. Haydi gelin, takip edin. Şuradaki düğmeye basalım ve çıkalım.
Evet, Patrick'in arkadaşlarını kurtardım. Şimdi ödülümü alma zamanı. Patrick, haydi bakalım ödülümü ver. Hop, şunlara bakın. İki tane araba. Çok güzel. Şöyle bir balyoz verdi. Bir silah, bir tane sopa, bir tane de heykel. Güzel. Bakalım şunlar arkadaşlar. İşte iki tane birbirinden güzel araba arkadaşlar. Birisi Porsche, birisi B M W. Şöyle bir heykel çıktı sonra. Bir de güçlü güçlü silahlar. Haydi bakalım fakir, sıra sende.
Tamamdır, gidiyorum. Arkadaşlar ben de hemen Powerpuff Girls mağarasına giriyorum. Blossom'ın arkadaşlarını kurtaracağım. Boyum da bayağı bir uzadı. Teşekkür ederim size. Haydi bakalım. Şuradan şöyle yukarı mı çıkacağız? Galiba evet. Oha! Bu ne böyle? Şuna bakın. Şunun hızına bakın ya. Çok hızlı. Of, kafamda çarpıp durdu ya. Neyse. Devam edelim. Haydi bakalım. Buradan gidemiyorum. Oha, bu çok hızlı. Tamam, şunların üstüne zıplarsam belki. Haydi işte bu. Çok güzel. Bunların üstünden geçtik. Süperdi. Haydi bakalım. Şu yolu da tamamlayalım. Tamamdır. Oha, bu ne? Lav parkur. Sorun değil. Benim parkur yeteneklerim çok iyidir. Zıpla. Olamaz. Olamaz olamaz. Oh, az kalsın ölüyordum ya. Şuna bak. Neyse, yola devam edelim. Vay canına, ne şirin bir ev. Yukarısı da çok karanlık. Neyse, şu eve bakalım. Burada da bir kapı varmış. Tamam. Galiba şalter bulmamız lazım. Yola devam etmek için bu kapıları açmamız lazım. Şalter acaba nerede? Kesin evdedir, kesin. Şu eve bir bakalım. Eve girdik. Kesin şu tabloların arkasında. Burada yok. Burada da yok. Allah Allah. He? Arkadaşlar şuna bakın. Sandık oradaymış, görüyor musunuz? Ateşin arkasında. Tamamdır. Şalteri bulduk. Süper. Şu kapıyı açalım ve yola devam ediyoruz. Burada yol ikiye ayrılıyor. Burada da ikiye ayrılıyor. Çok garip. Şuradaki kapıyı açmamız lazım galiba. Orada bir kapı var. Oradaki kapıyı açmak için de galiba buralara şalter koyacağız. Tamam. Hemen şu vagonlardaki sandıklara bakalım. Bu boş. İşte bir tane şalteri bulduk. Kolaydı. Şunu indir. Bakalım açılmış mı? Evet arkadaşlar, üstteki açılmış. Çok güzel. Şimdi şu taraftaki şalteri de bulalım. Sandıklardan yay çıktı ve ok çıktı. Şu düğmeyi vuralım. Vurduk. Ve şalter geldi. Yukarıdan düştü. Şalterimizi koyduk ve açtık. Bakalım. İşte ikincisi de açılmış. Süper. Yola devam edelim. Evet. İşte bu. Powerpuff Girls burada. Kızlar, kurtaracağım sizi. iki bin yirmi artı iki bin yirmi. Hmm, sandık şifreli. iki bin yirmi artı iki bin yirmi kaç ediyor?
Galiba dört bin kırk. Evet. İşte bu. Sandığın şifresi doğru. Kazmamızı aldık. Haydi gelin kızlar. Çıkartıyorum sizi buradan. Artık özgürsünüz. Takip edin beni. Şuradaki düğmeye tıklamamız lazım. Evet, kızları da kurtardım. Ben de hemen ödülümü alayım. Haydi bakalım, ver ödülümü. Arkadaşlar ödüllerime bakın. Süper. Bir tane araba Mercedes. Sonra bir tane kamera, üç tane değişik kutu ve bir tane de rampa. Çok güzel. Şu rampayı denemek istiyorum. Arabayla uçmak istiyorum. Rampayı koyuyoruz ve arabayla uçuyoruz. Haydi bakalım. Olamaz. Oh, son anda fren yaptık. Arkadaşlar sürpriz kutuları da açıyorum. Birincisinden böyle bir minibüs çıktı. İkincisinden bir uçak çıktı. Üçüncüsünden de uçan koltuk çıktı. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu tarz mağara videolarının devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki mağara videosunda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.